Şahin, e, kendini nasıl tanımlıyorsun kardeşim? Komik mi, dramatik mi, ne bileyim hınzır mı, şeytan mı?
<laughs> Vallahi herhalde hepsinden biraz vardır ya.
<laughs> En çok hangisinden?
Ee...
Biraz seni tanımak istiyorum ya.
<laughs> Vallahi hepsinden biraz vardır. Yer yer öyle çok komik bir adam değilim. Yani özel hayatımda da öyle değilim.
Hı.
Ancak çok neşeli olduğumda ve yani çok yakın arkadaşlarımlayken hani çok rahat olabiliyorum. Onun dışında aslında birazcık asosyal de biri sayılabilirim. Ee, aslında daha çok e, dramatik biri denilebilir benim için.
Öyle mi?
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, mutfaktayken ya da çok güzel hareketler bunlarda. Seni en çok e, güldüren karakter kimdi diğer arkadaşlardan? Hepsine eşit ağırlıklı mı gülerdin yoksa?
Yani aslında öyle ama Ersin'e çok gülerdim ben. Yani aslında herkes...
Ya bu herkes Ersin diyor ya. Çok ilginç bir şekilde.
<laughs> Ersin'e çok gülerdim de Ersin'le özel bir ilişkimiz vardı bizim. <laughs> Biz onunla bir süre aynı evde yaşadık.
Ben karışmam abi.
Ersin'le yani özel bir durumumuz var.
Ersin'le özel bir ilişkim var. Aynı evde yaşadım.
<laughs> Çok yakın.
Devam edebilir misin?
Çok iddialı sözler bunlar.
Ya bir dönem evlenmeyi düşündük. <laughs>
Oğlum sen bunun nasıl montaj yapılacağını hepsini biliyorsun değil mi?
Tabii canım, yani yarın bak bir izle sen bunu internette.
Ona yakın bir ilişkimiz vardı yani. Ersin'e çok gülüyordum ben. Ersin'i çok e, samimi buluyorum. Ersin oyunculuğunu da çok samimi buluyorum. O yüzden Ersin'e çok gülüyordum. Bülent'e, Murat'a, Büşra'ya.
Hı hı.
Aslında geri kalan herkese gülüyordum.
Sana gülüyorlar mı? Güler miydiniz Murat?
<laughs> Tabii canım. Ya biz e, zaten bütün program sürecinde çoğu zaman birbirimizin skeçlerini izlerdik çekim sırasında bile. İzleyicinin görmeyeceği bir şekilde kamera arkasına geçip hani orada biz de o coşkuya katılırdık. Çünkü artık program temposundan biz zaten izlememiş olurduk arkadaşlarımızı. Orada biz ilk defa sahnede izlerdik ve biz de onlarla beraber eğlenirdik. Gülerdik tabii ki.
Anladım. Tiyatrocular tarafından zaman zaman e, çok güzel hareketler bunlar. E, ağır eleştirilere de uğradı. Üzerinize almayın. Ama tiyatrocular tarafından böyle zaman, yani o şey olur ya, Cihangir sohbetlerini bilmem. Hani genelde ama izlediğimiz, okuduğumuz siteler falan vardır. Bir devlet tiyatrocusu e, sanatçısı olarak senin yorumun ne? İzler miydin B K M Mutfak işlerini?
Ben her hafta bekliyordum.
Her hafta bekliyordun.
Ben müptelasıydım Hıyarlı Baba'nın.
Nasıl buluyordun?
<laughs> Eyvallah, sağ ol abi.
Yani yok, valla eleştiren eleştiriyordur.
Yüzünde hıyarlı baba. <laughs>
Kendilerine ait düşünce ama yani çok güzel bir iş yapıyorlardı.
Bu şey, sizin camia mesela e, çok daha eski yıllarda, belki şimdi değil artık, herkes herkes tanıdığı için sorun yok. Eskiden kimsenin kimseyi sevmediği enteresan bir camiaydı tiyatro e, camiası. Doğru mudur?
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. İş yapıyorsunuz yani önemli olan o iştir. Ama yani bu kadar da e, abartılı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani ama yani kimse kimseyi sevmek zorunda da değil.
Hı hı. Mesela doğru değil. İpek Tuzcuoğlu dün e, kimi sevdiğini söylediği için konservatuvardan e, atıldığını söyledi de biz de bayağı bir güldük yani bir yandan.
Ha bunun üstüne mi sordunuz?
<laughs> Bunun yüzünden. Bunun yüzünden.
Bilmiyorum, izleyemedim. Ankara'dan geliyordum programı.
Anlayalım. Ee, ne kadar zamanın Ankara'da geçiyor?
Yani e, burada işim olmadıysa her daim oradayım.
Sürekli oradasın. Var mı yeni şeyler, projeler?
Ya e, görüştüğüm bir üç dört proje var. Biri de yani böyle prensipte anlaştık gibi bir durumumuz var.
Hı hı.
Yani şimdi söylemeyeyim onu, tam netleşmedi ama var.
Okey. Tamam. Akademide oyuncu eğitiyorsunuz, değil mi?
Eğitiyordum.
Dun. Ee, nasıl yeni nesil? Nasıl buluyorsun?
Ya çok güzel oyuncular geliyor.
Falan diye böyle gidiyor.
<laughs> Yok.
Nesil mi?
Yok. Ankara'da ben Dil Tarih Coğrafya Fakültesi e, tiyatro bölümünde eğitmenlik yaptım. Zaten o okul mezunuyum.
Hı hı.
Yani e, benim sınıfım mükemmeldi. Yani canavar gibi çocuklar yetişiyordu. Hatta yani dün e, bir öğrencimle karşılaştım. Yani bırakmak zorunda kaldım e, okulu benim bu yoğun trafiğimden dolayı.
Hı hı.
Olmuyor çünkü yani hem İstanbul hem Ankara hem okul, haftanın bir günü gidiyordum derse. dört saat oyunculuk dersi veriyordum ama yani aynı anda götüremiyorsunuz. Ama çok iyi bir e, nesil geliyor.
Var mı tanıdıklarımız yani piyasaya girmiş olan var mı?
Yok, değiller.
Bizlerden henüz değiller.
Yani piyasaya giremezler. Okuldan daha dışarı adımlarını atamazlar. Daha yok.
Ata, ha öyledir ya.
Ya öyle, öyle sistem mi?
Ata var.
Öyle sistem. Yani dışarıda oynayamazlar şu anda.
Bacaklarını kırarım onları. Ha, bacaklarını kırarım şeyler.
İki sene mi ne kadar?
Yani aslında dört sene.
Dört sene mezun olana kadar yasak aslında dışarıdaki.
E yani.
Yasak mıdır?
Ama malum öğrencilik.
E yani öğrencilik. Ya oyun okulda sen de konservatuvar okudum diyorsun.
Evet.
Yani sonuçta dil tarihte bize söylenen şuydu. Kardeşim siz öğrencisiniz, önce öğreneceksiniz. Temelinizi atıyoruz burada. Bu temeli alın. Ne yapacaksınız? Mezun olduktan sonra yapın. Aa, e, tabii kendi adıma e, çalışmadım mı? Çalıştım. Devlet tiyatrosunda sözleşmeli olarak çalıştığım dönemlerimde oldu benim. Ama yani bu da benim e, tamamen kendimi idame ettirebilmem için, okutabilmem için para kazanmam gerekiyordu. Ama birçok öğrenci de bunu yapıyor tabii ki.
Anladım. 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 Yapsınlar ya. İyi adamlar varsa iyi adamlar yapsınlar.
Tabii ki canım.
yirmi üç kırk beşten bu yana e, iki aralıklı konuşuyoruz. İki reklam arası yaptık. Şimdi e, ara mara vermeyeceğiz. Ama manşetleriniz var. Bir manşetleri görelim. Kim ne dedi programın başından bu yana. Evet, e, an itibariyle manşetlerimiz şu. Ebru Şancı hanımefendi, kimseyi tahrik etmek için böyle giyinmiyorum. Tarzım bu benim dedi. Tebrik ediyoruz kendisini. Murat Eken beyefendi, e, a, pardon Mesut abi ne demiştin? E, konsantre sıfırda diyerek e, tarihe geçti. Şahin Irmak, e, Entelköy, e, kolektif e, Rusya, of ne sormuştun abi pardon. Erdinç Gülener, diziler uzun soluklu olmalı, diziler mini etekli, e, pardon diyerek de bir başka manşete imzasını attı. Çok teşekkür ediyoruz e, bu manşetleriniz için. Ebru senden devam edeyim. İster. Murat izninle bir tane devam edebilir miyim? Yoksa
Lütfen.
Hayatım müsaadenle, kusura bakma canım.
sana da sorularım var böyle küçük küçük.
Ne demek bebeğim?
Küçük küçük hazırladım.
Tabii.
Ee, bu, ha pardon ama şunu sorayım. Kevin Spacey ile bir atölye çalışmanız oldu. Ne öğretti abi Kevin abisi?
Doğrudur abi, evet. E abi Kevin abi işte kutu kutu.
Önce insan olacaksın.
<laughs> Önce dedi. E, yani bir atölye çalışması yapıldı. Onlar işte Richard'ın Çılgınlığı diye bir e, üçüncü Richard uyarlamasıyla Türkiye'ye geldiler.
Hı hı.
E, yönetmeni de Sam Mendes'di.
Vay ki vay yani.
Çok çok güzel, çok çok e, başarılı bir performansla bizim sahnemizdeler. Workshop üzerine, atölye çalışmasında da e, işte o prodüksiyonu nasıl değerlendirdiğimizi, bizim fikirlerimizi sordu. Hani birazcık da bizden cevap alırken Türkiye'de bizim yaşımızdaki kitlenin, genç kitlenin bu meslek hakkında ne düşündüğü, Türkiye'de bu işin nasıl yapıldığı ve bizim tiyatro ile ilgili görüşlerimizi de aslında kendisi anlamaya çalışıyordu. Biz bunu hissettik.
Hı hı.
E, dolayısıyla o bir e, atölye çalışması olmasıyla beraber aynı zamanda Kevin Spacey'nin de bizi anladığımız kadarıyla bir tanınma süreciydi.
Anladım.
E, sağ olsun kendi özel vaktinden, hayatından vakit ayırdı. E, bizimle çalışma yaptı. E, kendisine sonsuz teşekkürler. Mü- müthiş bir onurdur benim için.
Şükranlarımızı sunuyoruz burada. Bizi izliyorsa kendisine Kevin abi çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ee, Murat çapkın mısın?
Yengenin yanında böyle şeyler konuşmayalım abi.
<laughs> Mesut abi şimdi <laughs> evde kavga çıkaracaksın ya.
Ha.
<laughs> Yengenin yanında böyle şeyler konuşmayalım.
Ya hakikaten ya şimdi yengenin yanında da sordum kusura bakma ama yani.
Hoppa. Evet. Eve gidince görüşürüz hayatım. Boş ver şimdi.
<laughs>
Peki o zaman şöyle sorayım. Çapkın olsaydı Murat'a kızar mıydın?
O kadar şirin ki kızmazdım ya.
Canım.
Canım.
Tatlıyım ya.
Yer misin onun yanakları böyle böyle bıdı bıdı?
Hiç sorma.
<laughs>
Yok canım ben değilim ya.
Ha.
O değil abi, benim. <laughs> Ben üzerime alınıyorum.
Görmedim, en yakın arkadaşı dedi ki sen çapkınsın, hep kızlarla görüyoruz, bıktık dedi kız yani.
Evet.
Daha ne desin?
Evet. Doğru söylüyorsun. Kendine dikkat et.
Hakikaten. Hakikaten. <laughs> Sen çapkın mısın?
Yok abi, değilim.
Hakikaten mi değilsin?
Vallahi değilim ya. Ya neyse o çapkınlık, biri bana tam anlatırsa ben öyle değilim yani.
Şöyle söyleyeyim. Her gece barda, gönlüm o varda.
Yok be abi.
Değilsin yani.
Yok yok.
Peki efendim gayet güzel.
Birkaç defa kamera bahtsızlığı oldu sende ya.
Ee,
Denk geldi sadece, öyle bir durum var.
Evet.
ne oldu, ne, ne denk geldi anlayamadım tam.
Ya birileri
Kamera bahtsızlığı oldu Şahin'de birkaç defa.
Evet çok sürekli bir denk geldi.
Yani hani
Evet.
Bir de kırmızı pantolonla falan çektiler. Ve sen onun üzerine çok sıkı bir şey yaptın.
O ne saçma şey.
Bu senin pantolon trendlerini alabilir miyim senden hazır?
Vallahi her renkte vardı bu sene galiba. Hani kırmızı, yeşil, <laughs> ne bileyim her renkte vardı yani.
evet evet.
Bayağı bir denedik diyorsun yani.
Evet.
Bayağı bir denedik. Ama yanılmadığını gördük. Gayet güzel giyiniyorsun çünkü.
Eyvallah.
Tebrik ediyorum seni. Bunun yanında en çok güldüğün adam kim?
Ee, valla ben Cem Yılmaz'a çok gülüyorum ya. Yani e, Şahan'a da çok gülüyorum ayrıca. E, Atay'a da çok gülüyorum. Yani gülebildiğim şükürler olsun ki bir sürü adam var.
Anladım.
Yılmaz abiye de çok gülüyorum. Var yani aslında güldüğüm bir sürü insan var.
Çok güzel. Seni güldüren adam kim? Ebru.
Beni mi?
Ha?
Çok. Ben herkese gülerim.
Kimler?
Hani göz önündekilerden mi? Ben kardeşime çok gülerim mesela. Ben önce kardeşim ben herkesten daha komiktir.
Göz önünde mi kardeşim?
Yok hayır, bana göre göz önünde. Yani benim kardeşim komik kime gülüyorsun dersen.
Bana göre göz önünde, evde çünkü tamam.
<laughs> Gözümün önünde. Kardeşime çok gülerim. Dediği gibi Cem Yılmaz'a gülerim. Hani ben espri yapabilen, kabiliyeti olan herkese gülerim yani.
Anladım. Peki. Şeyi sormak istiyorum. Ee,
Evet.
Kaplanlı çiftlikte yaşamışım bir dönem. Doğru mudur bu?
Ha?
Kaplanların ismini sormak istiyorum.
Seni onlara yem ederim. İki tane, iki tane şey vardı. Kaplanı vardı. Biri beyaz, biri kahve çiftlik evinde. Ama onlarla aynı yatakta yatmıyorduk yani. Onlar normal dışarıda.
Onların kendi...
O kadar da değil canım.
Simon ve Garfunkel bir yerde biz var.
Kaptanlı da zaten.
İsimleri neydi dedin?
Josh'la şey, <laughs> Josh'la Tony.
George Tony.
Hmm.
Kaplanların adı.
Herhalde George Bush da Tony Blair dedi ama bilmiyorum. Ya dalga geçti. Josh da Tony diyordu onlara.
Neyle besliyordu çocukları?
Bilmiyorum, hiç görmedim. Belki eski kız arkadaşlarıyla besliyor olabilir. Kızlar besliyor.
<laughs> Çok güzel.
Güzel.
Ya bildiğin yem olmaya gittin yani. Çok enteresan. Organik yem.
Ya da kız arkadaşlar aldatırsa onlarla birlikte olan adamların, bilmiyorum artık yani.
Neden ayrıldınız ya?
Neden? Olmadı yani. Ben New York'a gitmeye karar verdim. O zaten görüşemiyor. Öyle normal ilişki gibi değil o insanlarla ilişki yaşamak. Yani elinden tutayım sinemaya gideyim ya da ah annemle alayım yemeğe gideyim. O bize gelsin biz onlara gidelim. <laughs> Öyle bir şey.
İadeyi ziyaret falan.
<laughs> Öyle bir ilişki yok.
Uçağa biniyorsun.
Devamlı resmiyet, devamlı bir koruma yani devamlı bir, devamlı bir şeyler oluyor yani. O ilişki değil, o, o başka bir şeydi. Saygı vardı sadece. Yani o kadar büyük bir aşk, bir sevgi böyle yoktu yani. Sevgili gibi değilsiniz. Olamazsınız öyle bir insanla zaten. Yani devamlı bir resmiyet, devamlı bir koşuşturma yani.
<laughs> İki kaplanın içinde yemiyordu tabii değil mi?
<laughs> Şiddet gördün mü?
Baskı yok asla.
Görmedin değil mi?
Yok asla.
Anladım. Ee, galiba az daha Kaddafi senden dede oluyormuş. Bu da enteresan bir laf. <laughs> Senden baba oluyor, senden dede oluyormuş.
Senden.
Yani evet öyle talihsiz bir şey olmuştu.
Talihsiz bir şey oldu. Peki. Ee, şunu sormaktan hani sorayım mı sormayayım mı? Baylar izninizle hakikaten biraz da şey vicdan yaparak soruyorum. Ya bir eşcinsel misin?
Ben mi?
Evet.
Yok hayır.
Ya bir dönem böyle bir açıklaman olmuş çünkü.
Ya o aslında o kadar değildi. Tamam onu da söyleyeyim sana.
Ne kadardı tam olarak?
Dozunda.
<laughs> Dozunda, limitindeydi yani. Güzel kadın herkes sever. Bir kız arkadaşımla sadece bir öpüşmüşlüğümüz var yani bu kadar.
Güzel canım, bana ne bakıyorsun?
Ben din ben ben, ben sustum dinliyorum.
Benim için mahsuru yok. Bence bir sıkıntı yok yani.
Böyle bakalım.
Yalnız hani
Aa, bu
hı.